Merhaba arkadaşlar, gene sizlerle korkunç video çekeceğiz.
Ay.
Şimdi işte bizi öldüren kişi işte bu.
Arkadaşlar ben de varım. Merhaba herkese.
Kolay mı yapayım lan? Yok lan, normal kolay yapayım. Bak kolay yap.
Oynaya bas.
Oyna.
Ne?
Ha işte geleceğim. Arkadaşlar ama korkarsanız benden değil vallahi. Bu oyunu istiyorsanız dünyanın en korkunç göz oyunu derseniz çıkıyor.
Evet, ben de.
Böyle böyle göz var kırmızısı, öbürleri yanları hep siyah.
Arkadaşlar Onur kaç yıldır oynuyor bu oyunu, hiç silmiyor. Gerçekten.
İnanmazsanız inanmayın. 5, 6, 7 yıl, 10 yıl, 15 yıldır mı ne oynuyor?
Hayır, o kadar değil, daha fazlaydı.
Ya ben sağladım.
He.
Arkadaşlar bu arada
Göz bulduk.
Arkadaşlar ben bu arada 17 yaşındayım. Sen ne yaşındasın? Değil mi?
17 mi?
Sen 16 değil mi? Değil mi? Ben senden bir yaş büyüğüm değil mi?
Ha. Evet. Evet.
Arkadaşlar şu an canavar gidiyor gidiyor. Arkadaşlar olamaz, ne oluyor? Abi. Kaç yıldır oynuyordum, bu olmadı lan ama.
Arkadaşlar.
Kaç yıldır oynuyordum. Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Arkadaşlar şu anda üst katta. O gidersek o bizi yakalar, haberiniz olsun.
Arkadaşlar ben 16'dayım. 8, 10, 17'ye gireceğim. Onu da 18'e girecek.
Benim
Sayıyor musun? Oyna oyna.
3 yıl sonra şey.
Doğum günü.
Hayır. 3 yıl sonra şey askere gidiyorum.
Evet. Aslında 20 yaşında gidilmiyor mu?
Saat
17, 18, 19, 20. 19'da 20 geliyor. Az kalmış.
Arkadaşlar şaka yaptım ya.
Asker.
8,5 yaşındayım.
Aslında ben de.
Bu 8 yaşında, ben 8,5.
Hayırdır? Sen ne yapıyorsun? İkimiz de 8 ne buçuğu? Bir daha buçuk.
Daha da?
Bir çok korktum. Ya bisküvi.
Çocuğum bir sus ya. Ay, yakalanma.
Tamam.
Neyse sen. Sen 8 yaşındasın. 8,5 diyor. Aslında ben olmalıyım.
108 gün kalmadı mı doğum günümüze? Ne oluyor?
Yok. Daha var.
108 gün kaldı.
Daha var.
108, 108. Lan arkadaşlar.
Ay, ışıklar. Bu olmadı hiç değil mi?
Arkadaşlar.
Televizyon.
Lan. Arkadaşlar.
Ay korkuyorum.
Şu anda bizim elektriğimizi yukarıdan bozuyor. Haberiniz varsa söyleyeyim.
Onur. Onur orada. Gir odaya, gir gir.
Ne? Hangi?
Bak. Bak.
Hangi?
Bak.
Arkadaşlar. Ne yapsak? Arkadaşlar. Açalım mı?
Açma lütfen, açma. Yok dur. Aç. Aç. Aşağıda.
Ay!
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Buraya geliyordu.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Yani çok az abonemiz var. 4 like'ımız var. Artık yükselsin. Bir şey ona atınca hiçbir şey olmuyor.
Kocaman bir aile olalım sizinle lütfen.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.